Bir 45-50 dakika falan kayıt aldım. Bayağı bir değişiklik yaptık. Dükkanımızı genişlettik. Spotlarımızı artırdık. Efendime söyleyeyim yeni raflar aldık. Yan tarafa, hemen yan tarafa depo yaptık. Depoya mallarımızdan mümkün olduğunca koymaya çalıştık. Yeni siparişler vermiştik. Onları alamadık. Bu şekilde bir genişletme ve geliştirme işlemleri yaptık. Seviyemiz 12 oldu. Kasiyerimiz var. Kasiyer çalışan diktik bir tane. Seviye 12 oldu. Dediğim gibi kayıt aldım ama almamış kaydı. Üzülerek buradan başlatıyorum. Zaten oyun artık belli bir tekrara döndü. Çok keyif almamaya başladım. Bundan sonrası böyle hani eğlencelik değil de bildiğin çar kasıyormuş gibi, karakter kasıyormuş gibi dükkan kasıyoruz işte, yani alışveriş, geliştir, alışveriş, geliştir. Şuradaki parayı farmlamaya çalışıyoruz. Çok da fazla aslında sarmamaya başladı gerçekten dediğim gibi. Ve bam! Stok krizlerinden sonra dükkanı hemen açacağız şimdi. Şu an için bir stok krizimiz gözükmüyor. Yani aşağı yukarı böyle birer posta hallettik krizleri. Un tamamlayayım ben hemen bir tane, müşteriler gele dura koysun. Şu köşeye koyacağım bunu. Dolu bir kutu geldi elime en sonunda. Tam doldurdu orayı. Buzdolaplarıma bakacağım hemen. Peynir getireceğiz. Süt ve yumurta. Peynir, süt, yumurta. Yumurtamız yok ha. Peynirimiz de bununla beraber bitiyor. Ulan elimizde hızlandı. Kendimi harbi şey gibi hissediyorum ha. Bakkal gibi hissediyorum. Güzeliz. Param olsa da ben alsam. O kasaya gömerim seni. Efendi gibi alışverişinizi yapın. Ablam zaten içinden geçiyor. Şu ayağının içine doğru şöyle beton dökercesine koydum onu, idare ediver. Şu an için güzeliz. Çayımızda azalma var. Tuz alıp geliyorum hemen yandan. Hemen çayımdan da aldım. Depoya aradan kapı yapmam lazım. Aradan kapıdan fıtı fıtı geçip gitmem lazım hemen. Çayımız her zaman şurada dursun. Tuz bir paket daha gider. Hemen gittim tuza doğru. Evet, tuzum yok, çok güzel. Şundan var mıydı ya? Bitmek üzeredir kesin. Yine götürelim. Ya. Oğlum bir ışığı aç oğlum. Işığı aç lan, karanlıkta yanlış çekeceğim parayı. Bir öğretemedim sana şunları ya. Makarna. Makarnamız yok. Makarna. Daha doğrusu müşteriler artık çok seri ürün satın almaya başladılar. Fazla müşteri geliyor. Müşteri sayımız da arttı. Ona göre stoklu gitmemiz lazım.
Kasalar tabii ki dolu olacak. Mahallemize en kaliteli hizmeti biz veriyoruz. Makarna, makarna, makarna. Al ya. Şöyle onlu onlu bir doldursam, yapıştırsam. Getir bir tane hemen dizeyim de ağlamasınlar yok diye. Yetişti makarna ablam, buyur gel. Kafanı atacağım sandın değil mi? Şu ileriden geçin lan. Nimet ezmeyin onları. Biten bir şey var mı başka? Gayet güzeliz ya. Çok güzel gidiyor. Bu sefer rotayı yanlış çizmiş. Şimdi bizim fazla fazla kredimiz var değil mi? Kredi ödeyeceğiz bir de. Şimdi ben bunu en üste nasıl koyayım? Allah aşkına. İnsan yiyecek bunu. İyi güzel dizdi ha. Güzel şey oldu. 6. 3 tane daha olması lazım. 10 tane söyledim ben bundan. Üçünü buraya mı dizdik? Ha, biri burada. Tamam. 7. E. Takip edemiyorum. Çok yorgunum. Tamam, bununla işimiz bitti. Makarna stoğumuz epey var. Pirinç almam lazım. Ondan önce şu faturaları bir aradan çıkaralım. Büyüme. Gerekli alan. Büyümek de gerekecek. Yetmiyoruz artık. Büyümek de gerekecek. Burada 2 adet lisansımız açıldı. Lisansa yetişemeyecek derecede şu an ürün kontrolünü zayıf tutuyoruz. Yani ürün kontrolünde zayıfız şu an. 10 tane makarna almıştık. Sabahı bekleyeceğiz zaten. Şişe su bulamadın mı ablam? Hemen bakayım, hemen bakıyorum, hemen. Suyum kalmamış harbiden.
5 tane kafadan oraya bir ekledim. Hemen hızlıca bir gün sonu verdim. Toplam 2 bulunmayan ürün. Birisi su zaten. Ne pahalı lan. Bir tek sen şikayet etmişsin. 666 dolar bakiye ile günü sonlandırdık. Toplam karımız 190 dolar. Kira, fatura ve tedarik giderlerimiz hariç hemen yeni güne geçiyoruz. Süt, pirinç, makarna. Yapıştır zamı hemen. Süt, pirinç, makarna. Kahvede indirime girmişti. Babacım. Eh yani. Eh yani abart. Abart, 2 dolar indirim mi olur ya? Saçmalıyorsun şu an Ayten. Bunda sıkıntımız yok. Çaydan hazır önümüzdeyken bir ekleme yapalım. Burada var bir kutu. Şimdi bir su çektik. Çektim, çektim, çektim. Aç. Mağaza seviyemiz 15 oldu. Tam gaz, tam gaz, tam gaz. Durmuyoruz. Durmuyoruz. Hareket bereket. Sıvı yağ, un 2. Kardeşim biz bunu kaça satıyoruz ki? Ha? Yine her türlü karlı lan pirinç. Adet fiyatı 4 dolar diyor. 10'lu paket. Pardon. Mecbur alacağız. Ekledim sepeti. Bundan var. 2 tane bundan ekledim. 2 tane bundan ekledim. 2 tane bundan ekledim. Hadi bunun yanına bir de ne koyalım? Kahve düşmüşken stok yapmam lazım. Çek oğlum bir tane. 8 tane alabilseydik keşke. Tamam, 7 de yeter. 2 dolar paramız kaldı. Biri borç istese veremeyeceğiz. Şu an bununla uğraştığıma inanamıyorum. Orada ürünler can çekişiyor stok olarak. Gönder. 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 Bas geri. Bak sizin yüzünüzden nimeti yere düşürdüm. Bas geri basmati. Spagetti. Yağı da gönder. Yarışmacımız Yaşar geliyor. Mükemmel bir diziş. Koydum hemen buraya. Kız puanımı bekliyordum.
Attım dışarı. İçim tuhaf oldu. Ne eksik? Şu çok çabuk gidiyor farine un ya. Vallahi yetişilmiyor ha. Gelen ikişer üçer alıyor. Piyasanın en iyi unlarını satmak böyle bir şey demek ki. Ya kalite, kalite yani elimde değil. Kaliteli olmak zorundayım. Kahve ucuzladı tabii. Alın bedavadan. Alın bedavadan. 702 dolar. Ne yapıyorsun? Bence hala tam anlamıyla harika veya mükemmel değiliz. Belki iyi tanımına bile girmiyoruz. 700 dolarla günü kapatmak ne oğlum? Azıcık hızlı ol. Müşteri kaçıyor şerefsizim bak ya. Günde totalde 40 tane müşteri karşılıyorsun hepi topu ya. 40 lan. Konuşurken bana bak. Allah Allah. Şu eksik stokları bir söyle. Bir ışığı aç bir kere. Bir kere olsun ışığı aç ya. Bir kere. Ya şu eve gözüm arkada gitmeyeceğim bak. Bir kere olsun ışığı aç.